Arkadaşlar selamünaleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. İkra Mecra sayfamızda o kadar kıymetli bir duayla geldim ki huzurlarınızda. Çok heyecanlıyım. Bu dualar beni heyecanlandıran, kalbimin tiktaklarını böyle hızlandıran dualardan bir tanesi. Kardeşlerimize son zamanlarda rızık ve bereket hususunda birkaç dua paylaşmıştım. Elhamdülillah güzel reaksiyonlar, güzel geri dönüşler alıyoruz. Bu manada da sizlere çokça istifade edeceğiniz güzel bir duayı bugün öğreteceğim. Özellikle borcum çok diyenler. Hüseyin hocam ben bir borca düştüm. Yani param güzel, gelirim güzel, kazancım güzel ama yani maaş bir yatıyor. Hesabıma paranın bir geldiğini görüyorum. Bir de aplikasyondan, <laughs> bankanın uygulamasından gidişini izliyorum. İşte gidiyorum diye gidiyor para. <laughs> Sen de izliyorsun. Ya Rabbi ya Resulallah ne olacak? He? Hocam borçlarım o kadar çok ki ödüyorum ödüyorum bitmiyor. Sürekli borca çalışıyorum. Sürekli başkalarına çalışıyorum gibi hissediyorum diyorsun. Ha, o zaman senin borçtan kurtulmak için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin okuduğu ve tavsiye ettiği duaları öğrenmen lazım cancağızım. Peygamberimize birisi geldi aleyhissalatü vesselama. Dedi ki ya Resulallah benim çok borcum var dedi. Peygamberimiz ona bir dua öğretti. Şimdi öğreneceğiz onu. Bir gün birisi Hazreti Ali'ye geldi radıyallahu anh. Dedi ki ya Ali benim dedi çok borcum var dedi. Hazreti Ali Efendimiz ona dedi ki ben Resulullah'tan bir kelime duydum dedi. O Resulullah'ın söylediği kelimeleri sana söylememi ister misin? Peygamberimiz buyurdu ki aleyhissalatü vesselam Uhud dağı kadar borcu olsa, bak Uhud dağı kadar borcu olsa Allah'ın izniyle öder dediği duayı öğreneceksin. Nokta. Şok oldun değil mi? He? Abi bu nasıl bir duaymış? Ya öyle bir dua öğreteceğim size. Hacılar hazır mıyız? Hemen duaya geçelim inşallah. Vakit kaybetmeyelim, vaktimizi iyi değerlendirelim. Sevgili dostlar, Allah nasip ederse sohbete geçmeden önce sizden bir istirhamım var. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki yeni yüklenen videolardan anında haberdar olun inşallah. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, borcu olan kimse sabah namazından sonra 300 defa şu duayı okusun.
300 defa. Araf suresinin ayet ha bu. Hacılar, Kur'an'dan ayet söyleyeceğim size şimdi. 89. ayetini dua niyetiyle okusun ve 300 defa okunacak. Bir satırlık bir ayet bu. Ve her 100 defanın sonunda da bir dua var. O duayı okusun diyor. Allah'ın izniyle borçtan, dertten kurtulur. Araf suresinin 89. ayetinde Allah Teala şöyle söylüyor arkadaşlar. Borçtan kurtulma duası. Bunu her sabah 300 defa okuyacaksın. Al bir tane zikirmatik. Hocam 300 çokmuş ya. Niye 300? Abi sen de küçük bir şey istemiyorsun ki ama. Sen istiyorsun ki ben yatayım. Yattığın, hatta sen hiç dua okumaya ağzını bile yorma. He? Duayı da senin yerine Hüseyin Hoca okusun. Oldu, gözlerim doldu yani. <laughs> Ona benim Taha olsa pışık der size yani. Sen istiyorsun ki ya çok uzun. Hocam bizi çok yorma ya. Hocam bize bir dua öğret ama kısa olsun diyor. Var dua diyorsun, 300 defa oku. Çokmuş diyor bu sefer de. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena iftah beynena ve beyne kavmina bil hakki ve ente hayrul fatihin. Sadakallahu lazim. Bunu başında bir defa besmele çek, kafi. Sonra yapıştır. 300 defa okuyacaksın. Her 100 defadan sonra bir ara dua var. Söyleyeceğim, küçücük zaten. Hemen öğreneceksin. Hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena iftah beynena ve beyne kavmina bil hakki ve ente hayrul fatihin. Rabbena iftah beynena ve beyne kavmina bil hakki ve ente hayrul fatihin diye okudun ya. 100 tane okudun. Rabbimiz bizimle kavmimiz arasında adaletle hükmet. Sen hükmedenlerin en hayırlısısın ayetini okudun. Her 100 defadan sonra değerli kardeşler şu duayı bir defa söyleyeceksin. Allahümme ya mufettihal ebvab iftah lena hayral bab. Allahümme ey Rabbim, ya mufettihal ebvab, ey kapılar açan Allah'ım. İftah lena hayral bab. Ya Rabbi bize hayır kapıları aç diye dua edin. İnşallah böylece Rabbimizin ilahi yardımına, inayeti ilahiyeye vasıl oluruz inşallah. Allah Teala'nın ilahi yardımına nail olmak istersen bak İkra Mecra kanalında şu duaya dikkat et. Evet. 300 defa okuyacaksın.
Değerli kardeşlerim, bak bu dualar çok önemli ya. Size burada anlattığım dualar hep Peygamberimizin okuduğu dualar ve Rabbimizin Kur'an-ı Azimüşşan'da bize öğrettiği Allah-u Teala, farkında mısınız? Rabbimiz bize dua etmesini öğretiyor ya. Çünkü biz dua etmeyi bile beceremiyoruz. Önceki peygamberlerin okuduğu dualardan Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lana ve terhamna lenekûnenne minel hasirin. Yunus Aleyhisselam okumuş balığın karnında. Yusuf peygamberin duasını öğretiyor. Eyüp peygamberin duası, İbrahim peygamberin duası. Hep var Kur'an'da ayetler, dua ayetleri bunlar. Sen de inşallah işine gücüne giderken bu dualarla meşgul ol. Daha önce size çok güzel dualar anlatmıştım. Birkaç video geride. Onları da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum size arkadaşlar. Bir de bazı kardeşlerimiz diyor ki Hüseyin hocam ya ben senin anlattığın duaları hep okuyorum. Ondan sonra bu dualarla meşgul oluyorum. Ben çok güzel dualar okuduğuma inanıyorum. Ama benim dualarım kabul olmuyor ya. Allah Allah. Niye? İşte bilmiyorum Hüseyin hocam. Benim dualarım kabul olmuyor. Değil. Sen bir yerlerde bir hata yapıyorsun ama farkında değilsin. Bunu da sevgili Mehmet Fatih kardeşim, değerli hocamız İkra Mecra kanalımızda geçtiğimiz günlerde bir video paylaştı. Çok faydalı bir video. Ben çok beğendim. Çok beğendim. Ben de istifade ettim. Dualarımız neden kabul olmuyor? Tam adı neydi? Açıklamaya linkini koyalım o videonun adı kanalımızda hocam.
15 maddede kesin kabul olacak.
15 maddede kesin kabul olacak dualar diye. Bak madde madde anlatıldı orada. Dualar neden kabul olmaz? Ne yaparsak dualar kabul olur? Nasıl daha hızlı duamızın kabulü için emek ederiz? Bunları detaylı bir şekilde anlattık hocam. Size ne lazımsa ikra mecrada o var. Burada istifadenize, faydanıza olacak bilgileri, duaları Allah'ın izniyle kardeşlerimle beraber anlatıyoruz, paylaşıyoruz, sizlere sunuyoruz. Sizlerden ne istiyoruz? Kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin. İnşallah abidik gubidik bir sürü videolar tık alırken, hit alırken, izlenirken ya bu videolar da onların aralarına karışsın. Ümmeti Muhammed'e faydalı olacak şu videolar izlensin, insanlar istifade etsin. Bu dualardan, duaların bereketinden nasiplensin istiyorum ya arkadaşlar. İnşallah videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Hakkınızı helal edin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Can dostlarım.